İnsanların, özellikle de çocukların hep ilgisini çekmiştir. Genellikle yabani hayvanları sergilemek amacıyla düzenlenmiş olan hayvanat bahçelerinin amacı, insanlara bilmedikleri hayvanları tanıtmak ve aynı zamanda hayvan türlerini doğadakine en yakın şekilde yetiştirmekti. Demir parmaklıklar arkasında beton odalara hapsedildikleri ve uygunsuz koşullarda yaşamaya mahkum edildikleri hapishane halindeki hayvanat bahçelerinde hayvanların gözlerine baktığınızda yerleşmiş bir hüznü hemen fark edebilirsiniz. Bu nedenle hayvanat bahçeleri günümüzde özellikle çocuklara eğitim veren ve doğa sevgisini aşılayan bir yer olmaktan ziyade birçok insanın vicdanını zorlayan bir hapishane olarak görülmekte ve sorgulanmakta. Bugün hayvanlara yapılan bu zulüm sorgulanırken çok yakın bir geçmişte hem de medeniyetin beşiği olarak adlandırılan Avrupa'da Afrikalılar başta olmak üzere Uzak Doğulular, Eskimoğlar ve beyaz yani batılı olmayan birçok etnik gruptan insanlar kafeslere ve bahçelere kapatılıp tıpkı hayvanlar gibi ziyarete açılıyordu. Bugün bize insan hakları ve medeniyet dersi vermeye kalkan Avrupa'nın en utanç verici sırlarından biri olan Human Zoo, yani insan hayvanat bahçesi olarak adlandırabileceğimiz bu insanlık dışı uygulamalar çok değil, daha elli sekiz yıl önce Avrupa'nın göbeğinde sergileniyordu. Bu sergilerdeki amaç bir taraftan halkı eğlendirmek, diğer taraftan da beyaz adamla kıyaslandığında diğer toplulukların ne kadar ilkel olduklarını kitlelere göstermekti. Paris, Hamburg, Antwerp, Barcelona, Londra, Milan, New York ve Varşova gibi önemli şehirlerde bulunan bu yerler maalesef halktan da büyük ilgi görmüşlerdi. Karanlık geçmişlerini gizleme konusunda gayet başarılı olan Avrupalıların unutturmaya çalıştığı insan hayvanat bahçeleri ilk olarak bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Avrupa'nın en önemli hayvanat bahçesi sahiplerinden Karl Hagenbeck isimli bir Alman tarafından kurulur. Bahçesinde bulunan egzotik hayvanlar arasına insanları da eklemeye karar veren Hagenbeck, Afrika'dan yakalayıp getirdiği yerlileri de sergilemeye başlar ve böylece insan hayvanat bahçelerinin temeli atılmış olur. Bir anda insan hayvanat bahçeleri Avrupa'da çok popüler hale gelir. Daha sonra Amerika'da bu kervana katılır. Bu bahçeler ve bu işi yapan tüccarlar kısa zamanda o kadar çok para kazanmaya başlarlar ki gezici hayvanat bahçeleri bile kurulmaya başlanır ve tüm Avrupa'da hızlı bir şekilde yayılır. Hayvanat bahçelerinde teşhir edilmek için binlerce kadın, erkek, çocuk Afrika'dan, Uzak Doğu'dan ve diğer sömürgelerden gemilerle taşınıyor, nadir hayvanlarmış gibi seçiliyorlar ve kafeslere konuyorlardı. Tanıtımlarında ise vahşi insanlar, ilkeller, insana benziyorlar, İnsanoğluna en yakın varlık olarak adlandırılıyorlardı. bin sekiz yüz seksen dokuz Paris Dünya Fuarı'nda yirmi sekiz milyon insan farklı ırklardaki dört yüz kişinin hayvan gibi gösterildiği sergiyi ziyaret etti.
bin dokuz yüz altı ve bin dokuz yüz yirmi iki yıllarında Marsilya, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yedi ve bin dokuz yüz otuz bir yıllarında yine Paris'te milyonlarca insan kafeslerde çıplak ya da yarı çıplak olarak sergilenen farklı ırklardaki insanları görmek için insan hayvanat bahçelerini doldurdu. Amerika'da ise bin sekiz yüz doksan altı yılında Cincinnati Hayvanat Bahçesi'nde bir Kızılderili kabilesi olan Siyular sergilendi. bin dokuz yüz otuz birde Paris'te Eyfel'in altında açılan insan hayvanat bahçesini altı ayda tam otuz dört milyon kişi gezmişti. Afrika yerlileri, Kızılderililer, Eskimo'lar, Aborjinler, Hintliler gibi birbirinden farklı görünümde olan insanlar canlı ara geçiş formu olarak sergilendiler. Etrafı dikenli tellerle çevrili bu insan hayvanat bahçesinin tanıtımında Fransa'nın medeniyet misyonunu gerçekleştirirken nelerle meşgul olduğunu keşfedin diye yazıyordu. Fuar alanının dışındaki levhada lütfen yiyecek vermeyin, daha önce beslendiler yazılıydı. Çoğunun üzerindekiler çıkarılıyordu. Göğüsleri açıktaydı. Aynı dönemlerde bazı bilim adamlarının görüşleri de aktarılıyordu. Bu sözde bilimsel görüşler, haftalardır bunların üzerinde çalışıyoruz. Bunların aklı aşırı derecede geri, fevkalade saldırganlar ve hiçbir hisleri yok. İnsana en yakın vahşi örneği denebilir şeklindeydi. Bu insan hayvanat bahçelerinde sergilenen insanların çoğu Avrupa'daki virüslerle başa çıkamadılar ve hastalıklar nedeniyle hayatlarını kaybettiler. Hiç tanımadıkları virüslerin neden olduğu hastalıklara ayak uyduramayan bu insanların kimi yakalandıkları verem, veba, su çiçeği, kızamık ve zatüre gibi hastalıklardan, kimisi de aşırı soğuk ve yetersiz beslenmeden dolayı kısa zamanda öldüler. Kimisi de bin dokuz yüz dört yılında A B D'li misyoner Samuel Phillips Verner tarafından Belçika Kongosu'nda yakalanan ve New York'taki Bronx hayvanat bahçesinde birkaç şempanze, bir goril ve bir orangutanla birlikte insanın eski ataları adı altında sergilenen Ota Benga isimli pigme gibi yaşadıklarına dayanamayarak intihar etti. Bu zavallı insanların öldükten sonra ölülerini bile sergilemekten utanmadılar. En son bin dokuz yüz elli sekiz yılında Brüksel'deki Dünya Fuarı'nda sergilenen bu ırkçı ve onur kırıcı uygulamalar tartışmalara yol açmaya başlayınca insan hayvanat bahçeleri kapatılmaya, köleler de bir bir serbest bırakılmaya başlandı. Sömürgeci Avrupa'nın kendisinden farklı olanlara reva gördüğü bu insanlık tarihinin en üzücü uygulaması da böylelikle sona erdi.